Sayfayı çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, çevirdim. Burada da böyle bir şey gözüküyor. Fransa'dan kişiler, evet.
Alo.
Baba Fransız tostu yapabilmesi için en doğru ekmeği bulup götürmeliyiz dedi Bingo Fransa'ya ulaştıklarında.
Emir. Bir şey soracağım oğlum. Bu size ay kız oğlum sesini. Biz şey almıştık ya hani ilaç alınca bu şeyden verdiler mi size şampuan Kovella'da diye.
Ama onu nerede bulacağız diye sordu Rolly birden. Köpecikler birkaç turistin sohbetini işittiler.
Mavi.
Turistler en güzel Fransız ekmeğinin Paris'teki bir fırında satıldığından bahsediyorlardı.
Ana Emir'i aradım sandım ya la. Tövbe estağfurullah. Babanı aramışım.
Bingo ve Rolly turist grubundaki bir çiftin peşinden fırına gittiler ama oraya ulaştıklarında tüm ekmeklerin açılmış, çalınmış olduğunu öğrendiler.
Babam mı? Babanla konuşuyor. Yanlış oldu de baba de. Tamam bir şey yok o.
Neden herkes Fransız ekmeği konusunda bu kadar endişeli ki diye sordu bir, bir güvercin. Hadi hani şu yemleri kaybolmuş olsaydı durumu anlayabilirdim.
Allah'ım yarabbim. Baban ya Serkan eşim ya Türkan.
Biz güvercinler kuş yemine bayılırız.
Oydu oydu.
Ekmekleri kimin aldığını bulmamıza yarayacak ipuçları var mı diye sordu bir dedektif fırıncıya.
Emir diyorum ne Emir'i diye ne diyorsun sen ya?
Eskiden yemek ekmeklerin durduğu yerin çevresinde minik ayak izleri gördüm diye yanıtladı fırıncı. Arkadaşlar bu sayfada böyle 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 bakın böyle burada böyle.
Oğlum eşeleme kafanı.
Minik ayakta birini bulmamız gerekiyor dedi Rolly. Köpecikler çeşit çeşit ayaklar gördüler. Büyük ayaklar, orta büyüklükte ayaklar ve tuhaf ayaklar ama hiç minik ayağa rastlamadılar. Ta ki sokaktaki fareleri fark etmelerine dek. Bu minik ayaklar minik ayak izleri bırakır diye haykırdı Bingo.
Alo. Müsait miydin? Değildin galiba. Ha. Kız kadın şampuan dedin ya hani.
Patiler adına durun. Fareler panik içinde kaçışıp ciyakladılar ama
Eşim getirdi şimdi okuyayım dedim ne acaba diye. Ne biliyor musun? Bit şampuanı vermiş.
ama o minik ayaklar, bu minik vücutları ne kadar da hızlı hareket ettiriyor dedi Rolly.
Tövbe estağfurullah. Benim çocuk bit değildi.
Bingo ve Rolly farelerin peşinden tüm şehir turladılar.
Yo, bit ayrı o ayrı.
O fareleri kaybedersek ekmeği kimin aldığını asla öğrenemeyiz. Bob da Fransız tostuna kavuşamaz dedi Rolly.
Kovella'da yazıyor. Yüzde bir şampuan.
Sonunda dar bir sokakta fareleri köşeye kıstırdılar.
Öyle bölüştürürler mi?
Yakaladık sizi ekmek hırsızları dedi Bingo zafer dolu bir sesle.
Yo.
Hiç biz hiç ekmek çalmadık ki dedi bir fare onlara.
Parazit diye ayrı.
Öyleyse neden kaçıyordunuz diye sordu Bingo.
Baktım okudum ben şimdi de.
Çünkü korkunç görünüşlü iki köpek tarafından kovalanıyorduk diye yanıtladı fare.
Tarağı da var içinde. Ben de Allah Allah dedim bu ne?
Bingo ve Rolly daha fazla ipucu aramak için ekmek fırına döndüler.
Bilmiyorum ki bunu şeyle beraber işte otuz milyon verdi.
Fırıncının dedektife bir kanat çırpma sesi duydum ve ne olduğunu bakmak için gittiğimde taptaze ekmeklerimin ortadan kaybolduğunu fark ettim dediğini işittiler.
Bu Travazol iki, iki, iki melhem, iki tane de şey, biri demir eksikliği, bir de vitamin şurubu. otuz milyon bir şey değil. Dört tane o şeyi alamadım. O O abi dedi.
Evet arkadaşlar, buraları size göstermiştik.
Ona da bir tek ben de ha, ha işte o sürülen yok mu ondan ha.
Şimdi son arkadaşlar kaç sayfa kaldı?
Bunu alamadım o sorusunu. İşte bu karıyı da pek güvenemedim şimdi.
Az kaldı sayfalar arkadaşlar.
Doğru
Arkadaşlar bunlar böyle bir yer. İşte burada çıkartmaları vardı. Ben kullandım hepsini. Tek burada bok kaldı. Arkadaşlar burayı da okuyacağım şimdi size. Sence o kanat çırpma sesini çıkaran ne olabilir diye sordu Bingo kardeşine.
Numarası var mı sende?
Ördekler diye haykırdı Bingo.
Ama ben geçen aradığımda düşmüyordu.
Rolly hemen yere çömeldi.
Çalmıyor.
Hayır, Bingo yakınlardaki bir fıskiyeyi işaret etti. Ördekler kanatlarını çırptı, çırptıklarında kanat çırpma sesi duyuldu.
İşte o zaman yarın bir ararım bakayım. Çünkü o yazık günah ben yaptım.
Köpecikler bu kez de ördeklerin peşine takıldılar.
Çocuklar hep yara kalır ki. Çocuk bir şey olur. Öyle değil.
Panikleyen ördekler ağ, bir ağaç kütüğüne doğru uçtular ve çarpıp yere düştüler.
Tamam.
Sonunda yakaladınız, yakaladık, yakaladık size gibi gidi hır, kanat çırpan minik ayaklı ekmek hırsızları dedi Bingo.
Ay kaşıma diyorum sana ya. Manyak ya.
Ördekleri ayaklı ekmek ördekleri biz ördeklere biz hiç bir şey çalmadık ki diye yanıtladı ördeklerden biri. Öyleyse neden kaçıyordunuz diye sordu Bingo Role. Çünkü korkunç görünüşlü iki köpek bizi kovalıyordu dedi ördek. Ördek, bu sayfayı okuyorum. Bu sayfayı okuyorum. Biraz sesim küçük gelmiş dedi. Köpekçikler sus mahal, suç mahalline geri döndüler. Keşke elimizde daha fazla ipucu olsaydı dedi dedektif fırıncıya. Bingo ve Rolly bunları kullanarak köpek dedektiflere dönüştüler. Çok geçmeden ekmek kırıntılarından oluşan ve fırından dışarı uzanan bir patika fark ettiler. Kırıntılardan oluşan patikayı izleyelim diye haykırdı Bingo. O biz ekmeği çalan kişiye götürecek dedi Bingo da koşarlarken Bingo ve Rolly ekmek kırıntılarından peşinden tüm şehri turladılar. Evet arkadaşlar, bu sayfaları okuyordum. Buralarda kaldım, şimdi burayı da okuyorum.
Ben de buradan.
Patika onları Eyfel Kulesi'ne götürdü. Tepeye kadar yarışalım dedi Bingo basamakları koşarak çıkarken. Yarış başlamıştır diye yanıtladı onu Rolly. Köpecikler çevreyi koklamaya devam ettiler ve Eyfel Kulesi'nin üzerine gizlenmek düzinelerce Fransız ekmeği buldular ama o minik ayaklı kanat çırpan, çırpan ve ekmek hırsızları nerede olabilirdi? Belki de şu güvercinlere ekmeğin kimin gizlediğini bilip bilmediklerini sormalıyız dedi Rolly.
Olamaz dedi bir güvercin köpeciklerden. Bizi suçüstü yakaladınız. Bu sayfaya geçtim arkadaşlar. Herkes kuşların ekmeğe bayıldığını zanneder dedi güvercin köpeçiklere.
Muhammed. Alışkanlık haline geçirmiş kafanı.
Ama aslında bizim en sevdiğimiz yiyecek kuş yemi.
Alışkanlık haline geçirmişsin kafanı diyor. Ben bir şey geçeyim.
Güvercinler Paris'teki tüm ekmekleri kimse onları ekmek kırıntılarıyla beslemesin diye çalış, çalmışlardı.
Banyo yapacağım. Köpek daha benziyor.
Peki neden size verdikleri ekmek kırıntılarını ver, yemiyorsunuz diye sordu. Öyle böylece onları bitirdiğinizde insanlar da size kuş yemi verirler diye ekledi Bingo. Bu aslında oldukça iyi bir fikir diye yanıtladı güvercin. Güvercinler ekmek çalmaya son verince fırıncının herkese yetecek kadar çok ekmeği oldu. Siz sevimli köpecikler biraz ekmek istiyormuş gibi görünüyorsunuz dedi Bingo ile Rolly'ye. Sonra da onlara bir somun Fransız ekmeği uzattı. Evet arkadaşlar, son bu sayfa var. Bu sayfa var. Eylemini onu size göstereceğim. Bob işten ve dön, işten eve döndüğünde mutfak tezgahında onu bekleyen taptaze Fransız ekmeğini gördü ve çok sevindi. Artık kendine Fransız tostu yapabilecekti. Bob Fransız tostuna kavuştuğu için çok mutlu dedi Bingo erkek kardeşine. Rolly kıkırdadı. Ben de o bir ayıya dönüşe, dönüşmeyeceğini için çok mutluyum. Görev tamamlanmıştı arkadaşlar. Burada yazıyor. Şimdi arkadaşlar sıra buraları göstereceğim. Buradaki yazıyı okuyacağım size. Köp köpecikler Bob'la oynamaya bayılıyorlar. Daha da mutlu görünmeleri için onları boya.
Muhammed az kes bakayım. Bu doktoru arıyorum şimdi.
Genelde ben böyle boyadım.
Doktoru arıyorum.
Gerçekçi gibi oldu gibi görünüyor bana. Evet arkadaşlar, sonra buralara geçtik. Şunu diyorum. Bu sayfada kaç tane pembe renkli peluş köpek olduğunu say ve yanına daire içine yaz. Evet arkadaşlar, buraya sekiz bence pembe peluş. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Muhammed. İyi akşamlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ee, ben bir şey e, sorum olacak da ben dün çocukları getirmiştim. İki tane, bir kız bir oğlan.
Bir de arkadaşlar şunu sayarsak bence.
Muhammed Celal Aynacı.
Bence bu da var derim bence.
Ee,
Biz bunu yaptık, o yüzden buraya sekiz yazdık.
kafasında şey yara vardı. Uyuz vardı ikisi de çocukların.
O da olacak. Evet arkadaşlar, şurayı söylüyorum size şimdi.
Ee, Kovayla da yazmışsınız.
Bingo ve Rolly neredeler?
Ee, bu bit bit şeyi ama.
Aşağıdaki pati izi sıralamasını takip ederek onlara ulaşması için hissiye yardım et. Yukarı aşağıya sağa sola gidebilirsin.
Hani kafasında yara var.
Çarp, çaprazlama ilerleyemezsin arkadaşlar.
Yarayı yapmaz mı bu?
Bunu biraz anlayamadım ama neyse, bunu anlatmayayım.
Evet arkadaşlar, son yer bura. Ne demiş? Dalga labirentini geçip sahile ulaşmaları için Bingo ve Rolly'yi yol göster surf yarışmasının büyük ödülü sahile onları bekliyor.
Aha.
Sahilde onları bekliyor. Ben böyle yaptım. Buradan başladım. Böyle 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 gittim. Böyle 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 gittim. Buradan döndüm. Böyle gittim ve aldılar. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onu sorayım dedim kafası hani ya ya belki dedim yaparsa.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar.